Teşekkürler Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Öncelikle Talat Paşa'nın ölüm yıldönümü vesilesiyle bugün Talat Paşa'yı konuşacaktım. Ancak son gelişmelerden sonra konuşmamı değiştirdim. İlk olarak başta Talat Paşa olmak üzere rahmeti Rahman'a kavuşan tüm kahramanlarımıza Allah'tan rahmet diliyor, aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Maalesef ülkemizin gündemi o kadar çok çabuk değişiyor ki birkaç gün evvel yapmayı düşündüğünüz konuşmayı bile yapmam, yapmamız imkansız hale geliyor. Evet, ülkemiz gündemi sebebiyle maalesef yitirdiğimiz adalet ve hukukun üstünlüğü ilgili, il, hukukun üstünlüğü ile ilgili konuşmak istiyorum. Ve bugün bu konuşmayı yapıyor olmaktan büyük bir hicap ve üzüntü duyuyorum. Liyakatın yerine sadakatin esas alındığı, yol gösteren değil, yol gösterilen, emir alan üniversitelerin ülkemizi getirdiği durumu konuşmaktan üzüntü duyuyorum. Dünün mağdurları bugünün mağrurları olmuş ve maalesef ülkemizi bir kaosa doğru sürükle, sürül, sür, sürüklediklerini görmekten üzüntü duyuyorum. Bugün geldiğimiz noktada yasama ve yürütme arasındaki çizgiler giderek e, ayrılırken yargının tarafsızlığı da büyük bir tehdit altına girmiştir. Hukukun üstünlüğü ilkesi ancak tarafsız ve bağımsız bir yargı ile mümkündür. Hukuk devleti ilkesinin özünde kuvvetler ayrılığı yatar. Bugün burada hangi kuvvetler ayrılığından bahsedeceğiz maalesef bilemiyorum. Çünkü bugün bizler yargının siyasi müdahalelerle şekillendirildiğine, kararların hukukun normlarından çok siyasi dengelere göre verildiğine tanık oluyoruz. Seçilmiş belediye başkanlarının görevden alınarak yerlerine kayyum atanması uygulaması ile yargının siyasallaştırmasına tanık oluyoruz. Bunun yanı sıra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik sürekli olarak açılan soruşturmalar, müfettiş incelemeleri ve kayyum atanacağına dair söylemler muhalefete mensup belediyelerin yargı yoluyla etkisiz hale getirilmeye çalışıldığını göstermektedir. Hatta İYİ Parti olarak bu garabet düzenden bizler de payımızı aldık. Partimizin kuruluşundan bu yana yapılan iftiralar bir kenara dursun, Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu'nun aleni tehdit edilmesine karşı yargı kör ve sağır olmuştur.
Bugün ve evvelsi gün, dün ve evvelsi gün yaşananlar yarınlar için birçok vatandaşımızı tedirgin etmektedir. Öncesi üniversiteler, dün de yargı bu ucube partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin vesayeti altında olduğunu göstermiştir. Bu olaylarla Türkiye'nin huzuru hedef alınmaktadır. Türk milletinin iradesi ayaklar altına alınmaktadır. Hukuk ve demokrasiye olan güven sarsılmaktadır. Diğer yandan yetmiş sekiz vatandaşımızın hayatını kaybettiği Bolu Kartalkaya'daki otelde yapılan usulsüzlüklere göz yuman ve peş peşe skandallarla gündeme gelen Kültür ve Turizm Bakanı hala görevdeyken yeni doğan bebek çetesinin yol açtığı bebek ölümleri ve sağlık sistemindeki çürüş, çürümüşlük gün yüzüne çıkmasına rağmen sorumlu bakanlarla ilgili hiçbir şey yapılmazken kendi bakanlığına fahiş fiyatlarla mal satan, devletin imkanlarını kendi şirketi için kullanan Ticaret Bakanı'na soruşturma açılmazken, kısacası herkesin gözü önünde tüm bu usulsüzlükler ve skandallar yaşanırken turbun büyüğü heybede diyerek yargıya yön veren açıklamalarla siyasi tutuklamalar yapılmakta ve muhalefetin sesini kesmeye yönelik adımlar atılmaktadır. Değerli milletvekilleri, geldiğimiz noktada mahkeme kararlarının hukuk kurallarına göre mi yoksa siyasi talimatlarla mı verildiğini tartışmak zorunda kalıyorsak, işte o noktada büyük bir kırılmadan bahsetmek gerekir. Burada demokrasiden bahsetmek mümkün olmaz. Ancak mesele yalnızca yargının siyasallaşması ile sınırlı değildir. Devletin diğer tüm kurumları, yapıları da benzer bir dönüşüm geçirmektedir. Bağımsız ol
Buyurun tamamlayın lütfen.
Bağımsız olması gereken denetleyici kurumlar, bürokrasi ve en kötüsü üniversiteler dahi siyasi saiklerle yönlendirilmektedir. Liyakat yerine sadakatin esas alınması, devletin en küçük biriminden en üst kademesine kadar sirayet etmiş durumdadır. Bir kamu görevlisinin atamasında onun yetkinliğine değil, hangi siyasi görüşe daha yakın olduğu belirleyici hale gelmişse, orada artık kamu hizmeti değil, siyasi vesayet vardır. Devlet dediğiniz yapı kişilere ve partilere göre şekillendirilecek bir organizasyon değildir. Adil, bağımsız ve hesap verilebilir devlet düzeni sadece bugünün değil, yarının teminatıdır. Bunu savunmak ise öncelikle parlamentonun sorumluluğudur diyor. Yüce Meclisi ve aziz Türk milletini saygıyla selamlıyorum.